Arkadaşlar merhabalar. Karekök Yayınları'nın AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine limitin birinci testiyle başlıyoruz arkadaşlar. İfadesinin değeri kaçtır? Şimdi sorunun çözümüne geçmeden önce limitle ilgili birkaç ufak bilgi verelim arkadaşlar. Limit aslında ne demek? Neyi hesaplar bu limit? Şimdi arkadaşlar bir grafik düşünün. Bir grafik düşündüğümüz zaman mesela şöyle olsun bu grafik. Bakın bu grafiğe ben baktığım zaman arkadaşlar şu kısımda bir kopma olduğunu görüyorum değil mi? Evet, benim elimde bir grafik varsa arkadaşlar ben bunun kopma olup olmadığını rahat bir şekilde zaten görebilirim. Fakat bizim elimizde bir grafik yoksa yani matematiksel işlemler varsa arkadaşlar biz ne yapacağız? O hangi sayıysa artık o kopmanın olduğu yerdeki sayıya sağdan ve soldan yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bu limit değerleri birbirinden farklı çıkıyorsa orada kopma vardır diyoruz. Birbirine eşit çıkıyorsa zaten o noktada limiti vardır diyoruz arkadaşlar. Yani kısaca limit dediğimiz zaman o grafikte kopma var mı yok mu biz ona hesaplamaya çalışıyoruz değil mi? Limit sonsuza giderken biraz daha işler farklı olabiliyor ama biz kabaca ne anlama geldiğini bu şekilde ifade etmiş olalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bu kısmı silelim. Bu kısmı silelim. Şimdi sorunun çözümüne gelecek olursak. Şimdi ilk başta en fazla belki yapılan hatalardan biri de şu arkadaşlar. Hemen buradaki limit x sıfıra giderken ifadesi genelde okunmuyor. Şu kısım hemen çarpanlarına ayrılmaya çalışılıyor ve sonunda da işte belki çok uzun sürecek bir çarpanlara ayırma işlemi söz konusu oluyor. Fakat halbuki burada x gördüğün yere 0 yazdığın zaman belki de belirsizlik bir durumu hiç söz konusu değil arkadaşlar. O yüzden biz ne yapmamız lazım? Çarpanlarına direkt ayırmadan önce ne yapacağız? Bir belirsizlik çeşidi var mı yok mu diye onu kontrol etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın bunu bize yedirirler ona göre yani. Tamam. X gördüğüm yere 0 yazıyorum. 0 yazdığım zaman bak burası gider, burası gider. Burada 6 kalır. Paydaya geçelim. Burası gider, burası gider. Payda kısmında da 3 kalır. Sonucumuz da 2'ye eşit oldu. Bakın burada belirsizlik çeşidi yok arkadaşlar. Tamam mı? Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Şimdi arkadaşlar burada aklıma gelmişken birkaç bilgiden de söz edeyim. Bazen şimdi L'Hopital kuralı diye bir kural var arkadaşlar. Duymuşsunuzdur muhtemelen. Şimdi bu L'Hopital kuralı aslında müfredattan kaldırıldı. Fakat limitlerin sonucunu hesaplarken arkadaşlar bize aslında çok kolaylık sağlıyor. Ne kadar müfredattan kaldırılsa da bence çok saçma yani. O yüzden sizin bilmenizde fayda var. Tabii bu biraz türevle de alakalı ama siz belki şu anda türev bilmiyor olabilirsiniz. Fakat türevi öğrendikten sonra arkadaşlar tekrar gelin bu soruları L'Hopital'le çözmeye çalışın arkadaşlar. Bize bazı sorularda çok kolaylık sağlayabiliyor arkadaşlar. Şimdi nedir bu L'Hopital kuralı? Biraz ondan bahsedelim. Diyelim ki Limit x sıfıra giderken bu ifade belirsiz çıksaydı. Hangi belirsizlik? 0 bölü 0 veya sonsuz bölü sonsuz belirsizlik. Bu iki durumda kullanılıyor arkadaşlar L'Hopital kuralı. Tamam mı? Bu payın türevini ayrı alacaksın. Bir de paydanın türevini alacağız arkadaşlar. Paydanın türevini alacağız. Ya bu bölümün türeviyle falan karıştırılmasın. Ha, bölümün türevi ayrı bir şeydir. Tamam mı? Burada payın türevini kendi içerisinde alıyorsun. Paydanın türevini de kendi içerisinde alıyorsun. Ha, bir kere aldın. Diyelim ki belirsizlik hala devam etti arkadaşlar. 0 bölü 0 belirsizliği örneğin geldi. O zaman bir daha alacaksın arkadaşlar. Bir daha mı çıktı? Bir daha al. Ne zamana kadar? O belirsizlik ortadan kalkana kadar bizim o L'Hopital kuralını uygulama hakkımız var arkadaşlar. Tamam mı? Mesela burada 0 bölü 0 belirsizliği çıkmış olsaydı o şekilde yapalım. Tamam, belki biraz uzattım ama başka sorularda işimize yarar diye arkadaşlar. Bunun payın türevini alacaktım. Ne olacaktı? 3x kare, bakın x küpün türevini alıyorum, 3x kare artı 2x'in türevi de 2, 6'nın türevi de sabit sayıların türevi 0'dır. Bölü x karenin türevi 2x, x'in türevi de 1, sabitin türevi 0'dı arkadaşlar. Limit x sıfıra giderken olmuş olacaktı. Tamam mı? <clears throat> Buradan da arkadaşlar x gördüğüm yere 0 yazdığım zaman bakın 2 bölü eksi 1'den eksi 2 gelirdi arkadaşlar. Tamam mı? Ama ne zaman? Bu şu ifadenin sonucu önce 0 bölü 0 belirsizliği olmuş olsaydı. Anlaştık mı arkadaşlar? Tabii böyle bir durum şu anda söz konusu değil. Çünkü 0 bölü 0 belirsizliği falan çıkmadı. Ama çıksaydı bu şekilde yapacaktık. Evet. Gelelim ikinci sorumuza arkadaşlar. Önce ne yapacağız? X yerine 0 yazdığımız zaman bir belirsizlik var mı yok mu onu kontrol edeceğiz. X yerine 0 yazarsam kök 16 gelecek. Kök 16 da 4 olarak geldi. Burası da kök 1 olacak. O da 1 olarak dışarı çıktı. 0 yazdığım zaman 1 olacak. 4 eksi 1'den 3 gelmiş olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Peki burada 0 bölü 0 belirsizliği gelmiş olsaydı mesela ne yapacaktık arkadaşlar? O zaman da şunu yapacaktık. Bakın kareköklü ifadelerde bu ifadenin eşleniğini alacaktım. Artı x artı 1. Burası eksi iken burası artı olacak. Tabi ifadeyi değiştirmemek için payda kısmında aynı ifadeyle çarpmam lazım. Ve bundan sonra bu ifadeleri yapınca arkadaşlar muhtemelen genelde şu ifadeyi çarptığım zaman pay ve paydayla sadeleşebilecek ifadeler geliyor arkadaşlar. Ve belirsizlik ortadan kalkmış oluyor. Daha sonrasında x yerine 0 yazıldığı zaman da sonuca rahat bir şekilde ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Tamam. Geldik üçüncü soruya.
Limitinin değeri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi x yerine önce bir 0 yazalım. Burası gider. 5 üzeri sinüs 0. Sinüs 0 da 0'a eşitti arkadaşlar. Artı 0 artı 2'den 2 gelecek. Kosinüs 0 da 1'e eşitti. Buradan da 5 üzeri 0 1, 2 üzeri 1 2'den 2 artı 1'den de 3 gelmiş olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı. Geldik dördüncü soruya. Olduğuna göre bakın limit x m'e giderken fx bölü hx kaça eşittir diye soruyor arkadaşlar. Burada genelde hep yazarken şu işimize geldiği için şöyle yazıyoruz. Fm bölü hm diyoruz. Bunun sonucunu arıyoruz arkadaşlar. Ama bu aslında yazım şekli çok da doğru değil. Niye? Sanki sen o noktada m noktasında sürekliymiş gibi hareket ediyorsun. Yani o fonksiyonun o noktada değeri varmış gibi hareket ediyorsun. Fakat limitte o noktada fonksiyonun değeri var mı yok mu bizi ilgilendirmez. Limitte sadece sağdan soldan yaklaşırsın arkadaşlar. Ve yani o noktadaki değeri olmak zorunda değil arkadaşlar. Yani o noktada tanımlı olmak zorunda değil. Ne demek istiyorum? Şöyle. Mesela elimde şöyle bir grafik olmuş olsa atıyorum. Şurası mesela bir noktasında olsun. Hatta şöyle yapalım. Şurası bir noktasında. Şu kısmı da biraz uzatalım. Şu kısımda arkadaşlar mesela 2'ye denk gelsin. Bakın ben limitte 1'e sağdan ve soldan yaklaştığım zaman o limitin değeri nereye gidecek arkadaşlar? Bakın 1'in hemen şöyle çok küçük küçük sağından ve çok küçük küçük solundan yaklaşacağım. Nereye gidiyor arkadaşlar? 2 değerine gidiyor değil mi? Fakat bir noktası fonksiyondaki değeri mesela şurası 4 olsun. Şurası da kapalı olsun arkadaşlar. Fakat burada f1 eşittir 2 değil de 4 çıkar. Fakat limitleri nereye çıkar? Bak 1'e sağdan giderken 2'ye, 1'e soldan giderken 2'ye. Bakın bunun limiti 2 olmuş oluyor. Ama fonksiyonun o noktadaki değeri, bir noktasındaki değeri 4 çıkıyor arkadaşlar. Yani ben buraya m yazmayla, buralara m yazmayla sanki fonksiyon sürekliymiş gibi hareket ediyorum. Ve m noktasındaki değeri de sanki limite eşitmiş gibi olmuş oluyor. Fakat bu olmak zorunda değil. Bundan dolayı da bu yazım şekli çok da doğru değil arkadaşlar. Yani kolaylık olması açısından ben de bazen bu şekilde kullanacağım tabii ama siz doğrusunun bu şekilde olmadığını bilin arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Bakın şu fx'in m noktasındaki limiti L olsun. Hx'in m noktası limiti de P olmuş olsun. Bizden aslında L bölü P oranını istiyor arkadaşlar. O yüzden benzer şekilde bakın ben şurada kenarda yapayım hemen. Şunun x'i, fx'in m noktasındaki limitine ben ne dedim? L dedim. O yüzden 2L olacak. 2L eksi hx'in m noktasındaki limitine de P dedim arkadaşlar. O yüzden eksi 3p olacak, eşittir 3 olacak. Bakın alt tarafta benzer şekilde 4L artı P eşittir 13 olacak. Ben alt tarafı 3 ile çarpacak olursam ve toplayacak olursam 14L eşittir. Bakın bunlar birbirini götürmüş olacak. 42 L değerinin 3 olduğunu söyleyebilirim. L 3 ise alttaki denklemde yerine yazarsam P'nin de 1'e eşit olduğunu rahat bir şekilde anlayabilirim. Benden de L bölü P oranı istiyordu. L bölü P eşittir 3 bölü 1'den de cevabımız 3 gelmiş olacak değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Bakın dediğim gibi bu yazım şeklini ben de kullanacağım kolaylık olsun diye ama doğrusunun bu şekilde olduğunu unutmayın. Geldik 5. soruya. Olduğuna göre bu ifadenin değeri kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Bakın x gördüğüm yere 3 yazıyorum. 3 çarpı 2 6'dan 10 bölü 1 artı, bakın f3 diye kullanacağım. Aslında f3 değil de buraya L demem lazım arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü limitinin ne olduğunu bilmiyorum. Sanki burada sürekliymiş gibi bir durum söz konusu olmuş oluyor. 5. Buradan hadi f3 olarak kullanalım biz. F3 eşittir 1 olması lazım. Burada da x gördüğüm yere 2 yazarsam f3 artı 2 çarpı 3'ten 6 bölü 2'nin karesi eksi 3'ten 1 gelmiş olacak. F3'ü 1 buldum. 1 artı 6'dan 7 bölü 1 eşittir 7 gelmiş oldu arkadaşlar. Tamam mı? Bakın ben de bu şekilde kullanıyorum ama doğrusu bu şekilde değil. Israrla söylüyorum. Geldik 7. soruya. Limitinin değeri kaçtır diyor. Önce x y'ye giderken x gördüğümüz yere y yazalım. Ne olacak? 1 eksi 4 üzeri y eksi y bölü 1 eksi 4 üzeri y eksi y. Yani 0 bölü 0 belirsizliği var arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Biz bu belirsizliği ortadan kaldıracağız. Şöyle limit x y'ye giderken 1 eksi 4 üzeri x eksi y bölü 1 eksi 4 üzeri eksi parantezine alırsam şöyle şu şekilde yazabilirim. Değil mi? Neden yaptım bunu? Şu kısma benzetmek için arkadaşlar. Evet. Şimdi pay kısmı aynen kalsın. Bölü 1 eksi 1 bölü 4 üzeri x eksi y şeklinde yazabilirim. Değil mi? Kuvveti eksi olduğu zaman mesela bunu ne yapıyorduk? 1 bölü 4 şeklinde yazıyorduk. Evet. Şimdi buradan da arkadaşlar ne yapalım? 1 eksi 4 üzeri x eksi y kalsın. Şu kısmında payda eşitleyelim arkadaşlar. 4 üzeri x eksi y eksi 1 bölü 4 üzeri x eksi y olmuş olacak. Şimdi birincisini aynen, ikincisini ters çevirip çarpacak olursam 1 eksi 4 üzeri x eksi y çarpı 4 üzeri x eksi y gelmiş olacak. Bölü 4 üzeri x eksi y eksi 1 gelmiş olacak. Bakın bunda bunu sadeleştirdiğim zaman eksi 1 kalmış olacak burada. Yani sonucumuz, bakın şunların aslında hepsinin sonucunda limit x y'ye giderken var. Ben bazen unutabilirim ama bunlar olmak zorunda. X y'ye giderken arkadaşlar eksi 4 üzeri x eksi y olacak. Şimdi limit x y'ye giderken eksi 4 üzeri y eksi y, y eksi y 0, 4 üzeri 0 1. Önündeki eksiden dolayı da sonucumuz eksi 1 gelmiş olacak arkadaşlar. Geldik 8. soruya. Limitinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruyor. Şimdi önce x gördüğümüz yere 1 yazalım. 4 eksi 4 bölü 4 eksi 4 yani 0 bölü 0 belirsizliği. O zaman ne yapacağız? Biz bu belirsizliği ortadan kaldırmak için çarpanları ayırma yöntemini kullanabiliriz arkadaşlar. Buradan 2 kare farkından 2 üzeri x eksi 2 çarpı 2 üzeri x artı 2 şeklinde yazabilirim. Payda kısmında da 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1 olarak açtım şu kısmı. Eksi 4'ü de bakın 2 çarpı 2 olarak yazdım. Şimdi pay kısmını aynen bırakıyorum. 2 üzeri x artı 2 bölü 2 parantezine aldığım zaman 2 üzeri x eksi 2 kalmış oluyor. Bakın bunların hepsinin başında ben unutuyorum ama siz unutmayın arkadaşlar. Limit x 1'e giderken bunlar birbiriyle sadeleşiyor. Eşittir. Limit x 1'e giderken 2 üzeri x artı 2 bölü 2'den x yerine 1 yazdığım zaman 8 bölü ne geliyor arkadaşlar? Pardon, x 1'e giderken pay kısmı 4 oluyor. 4 bölü 2'den 2 gelmiş oluyor değil mi? Doğru cevabımız bakın B şıkkı. Gelelim 9. soruya. Bu limitinin değeri kaçtır diye soruyor bize arkadaşlar. Şimdi x gördüğüm yere 1 yazarsam ben, bakın 1 yazarsam pay kısmı 0 geliyor. 1 yazdığım zaman burada da 0 gelmiş oluyor. Demek ki burada 0 bölü 0 belirsizliği var arkadaşlar. Bizim sonuca ulaşabilmemiz için ne gerekiyor? Bu belirsizliği ortadan kaldırmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Bakın şu 5. derecedeki ifadeler şöyle yazabilirim ben değil mi? Limit x1'e giderken x üzeri 5 eksi 2x artı 1 bölü x kare artı x eksi 2. Bunun 5. kuvveti olarak yazabilirim arkadaşlar. Şimdi şu pay kısmının köküne bakarsam bakın bu 5. dereceden bir ifade. Bu 5. dereceden bir ifade.
Şimdi bunun köklerini ayırırken arkadaşlar genelde yani ikinci dereceden büyük olan denklemin köklerini bulurken arkadaşlar genelde şu sabit sayıya dikkat etmek lazım. Bunun çarpanlarından biri olabiliyor arkadaşlar. Genelde o şekilde biz buluyoruz. 1 ve eksi 1. Demek ki o zaman ben 1 yazdığım zaman önce 1 deneyeyim. 1 yazdığım zaman 1 eksi 2 eksi 1 artı 1 daha 0. Demek ki 1 bunun köküymüş arkadaşlar. Tamam mı? O zaman ne yapacağım ben? X eksi 1, 1 kökü olduğu için buradan da x üzeri 4'lü bilmem ifadeleri falan gelmiş olacak. Payda kısmında da şu kısmın çarpanlarını ayıracak olursam x eksi x artı 2 çarpı x eksi 1 olacak. Dışarıda da ne var arkadaşlar? 5. dereceden kuvvet var. Bakın ben şimdi bu 5. dereceden ifade olduğu için şu şekilde bir Horner yapalım arkadaşlar. Horner ne mi? Gelin gelin bakın izleyin şimdi ne olduğuna. Şimdi x üzeri 5 arkadaşlar. Bunun katsayısı ne? 1. 1 yazdım. X üzeri 4'lü terim olmadığı için 0 yazdım. X küplü terim olmadığı için 0 yazdım. X kareli terim olmadığı için 0 yazdım. X'li terim olduğu için x'li terimin katsayısı bakın eksi 2. Eksi 2 ve sabiti yazıyorum 1. Kökü neydi arkadaşlar? 1'de 1'i bu şekilde yazdım. 1'i aynen buraya yazdım arkadaşlar. Tamam mı? Şuradakinin aynısını buraya yazdım. Şimdi 1 ile 1'i çarpıyorum. 1 altına yazıyorum. 0 ile 1'i topladım. Ne oldu? 1 olmuş oldu. Şimdi 1 ile 1 ile buradaki 1'i çarpıyorum. 1 topladım. 1 oldu. Şimdi buradaki 1 ile kök olan 1'i çarpıyorum. 1, 0 ile 1'i toplarsam 1. 1 ile 1'i kök olan 1'i çarpıyorum. 1. Bunun altına yazıyorum. Topluyorum. Eksi 1 oluyor. Eksi 1 ile bir kök olan 1'i çarpıyorum. Eksi 1. Bunun altına yazıyorum. Topluyorum. 0 olmuş oluyor. Şuradan ayırıyorum arkadaşlar. Çünkü bu 0 kalan demek arkadaşlar. Tamam mı? Şuradaki ifade ne demek? Bakın şuradaki ifade şu şekilde yazacak olursam. Bakın şöyle. Burada x eksi 1 şunu aynen yazdım. Çarpı. Demek ki burada bu x üzeri 4 arkadaşlar. Bu da artı 1 olduğundan x küp olacak. Bu da artı 1 olduğundan x kare olacak. Bu da artı 1 olduğundan artı x olacak. Şurası da eksi 1 olmuş olacak. Bu neydi? Bu da kalan 0 demekti. Bölü x artı 2 çarpı x eksi 1 olacak. Tabi bunların dış kısmında da arkadaşlar ne var? 5. dereceden kuvvet var arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Tamam. Buradaki x eksi 1'ler gider arkadaşlar. Tabi bunların başında dediğim gibi limit x1'e giderken her halükarda var. Evet. Şimdi x gördüğüm yere 1 yazarsam arkadaşlar bakın şunlar birbirini götürecek. Şu kısımda 3 kalacak. Bu kısımda da 3 olacak. 3 bölü 3'ten de 1 gelmiş olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı.
Buna bir yıldız atalım. Güzel soru. Şu Horner yöntemini de unutmayın arkadaşlar. Tamam. Geldik 10. soruya. Şekilde fx fonksiyonunun eksi 1, 0, 1, 2, 3 ve 4 noktalarındaki var olan limitlerinin toplamı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi eksi 1 noktasına bakıyorum. Eksi 1'e bakın, şu eksi 1'in olduğu kısımda bir kopma yok. Kopma olmadığından dolayı bunun limiti vardır. Nereye gidiyor arkadaşlar? Şöyle bakın bulacağız. Bakın sağından ve solundan yaklaşayım. Bak kopma olmadığı için limitinin olduğunu direkt söyleyebiliyoruz. Bakın sağ tarafından yaklaştım. Nereye gitti? 2'ye yaklaşıyor. Sol tarafından gittiğim zaman nereye? Yine 2'ye yaklaşıyor arkadaşlar. Bunun limiti 2. 0'a bakalım şimdi. Şöyle. 0'ın sağından ve solundan yaklaştığım zaman, bakın sağından yaklaştığım zaman 3 değerine gidiyor. Solundan yaklaştığım zaman da 3 değerine gidiyor. Zaten 0 noktasında kopma olmadığından dolayı limiti vardır ve 3'e gidiyor arkadaşlar. 1 noktasına bakalım şimdi. 1'in sağına baktığım zaman nereye gidiyor arkadaşlar? 2'ye gidiyor. 1'in solundan yaklaştığım zaman da nereye? Yine 2'ye gidiyor. Bakın yanlış yere yazdık. Şöyle 1'in limiti de 2'ymiş. Zaten kopma olmadığından dolayı anlaşılıyor arkadaşlar. Şimdi 2'nin limitine bakalım. 2'nin limitinde dikkat edersek şimdi zaten 2'de kopma olduğundan dolayı nerede kopma? Bak şurada bir kopma var. Kopma olduğundan dolayı limiti yok arkadaşlar. Tabi biz bunu matematiksel olarak da söyleyelim. 2'ye sağdan yaklaşıyorum. Bakın 2'ye sağdan yaklaştığım zaman şöyle, evet. 2'ye sağdan yaklaştığım zaman limiti nereye gidiyor arkadaşlar? Şu alt tarafta bir yere denk geliyor. Değil mi? Negatif olmuş oluyor. Fakat 2'ye soldan yaklaşırsam bu limiti 1 değerine yaklaştığından arkadaşlar sağ ve sol limitleri birbirine eşit olmadığından dolayı 2'de limit yoktur diyoruz. Tamam mı? 3'e bakalım. Bakın 3'e sağdan yaklaştım. 3'e soldan yaklaştım arkadaşlar. Nereye geliyor? 0'a yaklaşmış oluyor. Değil mi? Zaten kopma yok. Burada sıkıntı yok. 4'e bakalım. 4'e sağdan yaklaştığım zaman arkadaşlar 1'e gelmiş oluyor. Bakın şöyle. Soldan yaklaştığım zaman da yine 1'e gelmiş oluyor. O yüzden kopma da olmadığı için limiti var ve 1'dir. Bunların toplamını soruyor arkadaşlar. Toplarsam 2, 3 daha 5, 7, 1 de burada 8 olmuş oluyor ki doğru cevabımız D şıkkı. Geldik 11. soruya. Şekildeki fx fonksiyonun grafiğine göre f1 artı limit x1'e giderken fx toplamı kaçtır diyor. Bakın şu kısımda önemli. Bak limit falan söylemiyor. Direkt f1'in değerini. Bak sen şimdi gelip de limite sağdan soldan yaklaşıp da 4 değerini aldıysan patladın. Niye? Sana limiti sormuyor ki burada, f1'i soruyor. F1 ne olacak?
F1'de bakın şuradaki siyah top olacak arkadaşlar. Burası çok önemli. F1'in değeri 6 olmuş olacak burada, tamam mı? Çünkü burada F1 tanımlı değil ki burada 4 olsun. Tamam mı? Hatta limiti de zaten sormuyor yani bize. O yüzden bakmaya gerek yok. Ama şimdi bak bu ikinci kısmında limit x1'e giderken diyor. Yani x1'e giderken ne yapacağız? Sağdan soldan yaklaşacağız. Burada bir kopma yok arkadaşlar. Bakın birin sağından yaklaşıyorum. 4'e geliyor. Birin solundan yaklaşıyorum. Yine 4'e geliyor. Bunun toplamı da ne olmuş oluyor? 10 olmuş oluyor. Doğru cevabımız E şıkkı. Bakın burada F1 değerinin limitine bakmayacaksın arkadaşlar. Tamam mı? Limiti sormuyor çünkü. Geldik 12. ve son soruya. Yukarıdaki şekilde fx'in grafiği verilmiştir diyor. Tamam. Fx'in eksi 1, 0, 1, 2 ve 4 apsis noktalarındaki var olan limitleri toplamı kaçtır? Limitin var olabilmesi için kopma olmaması lazım arkadaşlar. Kopma olan yerlerde limit olmaz. Bakın şu bir noktasında, kopma var. O yüzden bir noktasında limit yoktur diyeceğiz. Tamam mı? Şimdi fx'in eksi 1 noktasına bakalım. Eksi 1'e bakın soldan yaklaştım. 2'ye gidiyor. Sağdan yaklaştım. 2'ye gidiyor. O yüzden bunun limiti 2'dir. 0'a bakalım. 0'da sağdan yaklaşırsam 3'e gidiyor. Soldan yaklaşırsam yine 3'e gidiyor. O zaman bunun limiti 3. 1'de yoktu kopma olduğundan dolayı. 2'ye bakalım. 2'ye bakın soldan yaklaştım 1'e gidiyor. Sağdan yaklaştım 1'e gidiyor. O yüzden bunun limiti 1. 4'e bakalım. 4'e soldan yaklaştım 5'e gidiyor. Sağdan yaklaştım 5'e gidiyor. O yüzden bunun limiti 5'tir arkadaşlar. Bunların toplamı da ne olacak? 2, 3 daha 5, 6, 5 daha 11 olacak. Doğru cevabımız da D şıkkı olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.